Arkadaşlar şimdi Roblox'a girdim. P U B G videomda size söylemiştim. Şimdi buna girdim ve oyuna başlıyorum. Başladım. Ha, aldım. Bu arada arkadaşlar bu kardeşimin tableti. Kardeşimin tableti olduğu için kız oyunu, kızım. Arkadaşlar bu arada abone olup ve like atmayı ve yandaki zil tuşunu açmayı unutmayın. Gidiyoruz. Arkadaşlar bu arada siz hangi takımlısınız yorumlara yazın. Geçiyorum arkadaşlar gördüğünüz gibi. Sizce iyi mi kötü müyüm? Gerçi bunu yeni oynamıyorum ama kardeşimde de videosu gelecek bunun. Kardeşimle bağlanıp oynayacağım bunu. Ya yarın oynayacağım ya da yarın oynayacağım ya da yarından sonra oynarım. Bilmiyorum ama toplu yerler. Hayır, bana vurdular ve yere yapıştım. Geç arkadaşlar, bunlar geçince duruyorum, ondan sonra gidiyorum. Vurmadan değil mi? Benim telefonumda bazen baklandığı için bunu da çekiyorum arkadaşlar. Böyle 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 kalıyor. Böyle kalıyor, ondan sonra kendi kendine gidiyor. Ve onu durdurmak için de şuraya basıyorum. Ama gene düştüm, size söyleyecek gel. Arkadaşlar bu arada bu benim ikinci videom olduğu için gene çok eğlen eğlenceli ve eğ- eğleniyorum ve tekrardan heyecanlıyım. Hayır ya, hayır. Gittim yanlış tarafa atladım. Hayır. Olamaz. Tekrardan düştüm. Bu sefer yapacağım. Kendime çok inanıyorum. Oo. İki taraftan da vurdular. Bu ne ya? Böyle iş mi olur? Roblox yapımcıları bunu bir düzeltin. Aha, düzeltin dedim de gittim kendim yaptım. Aha, aha. Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ay! Ucunda, ucunda. Arkadaşlar gördünüz mü o anı? Videoya geri sarın, sarın görürsünüz. Ay <laughs> yanlışlıkla yavaşladım ya. Nasıl iş bu? Aa, zıpladım yine de. Nasıl iş? Aa, o, o, aa. Nasıl zıplamaydı o? Aa, kaydım ya. Nasıl iş? Hayır. Aa.
Hayır. Bu ne kadar kaygan bir bisiklettir. O kadar kaplumbağa kadar gittim. Bunu yaparım ya. Kaplumbağalar bunu daha kolay yapar. Bu ne ya? Kaplumbağa dedim de gittim ya. Kaplumbağa, kaplumbağaların benzerini yaptım gittim yaptım ya. Nasıl iş bu? Bastım. Ay ay basmasaydım. Arkadaşlar şu an o kadar zorlanıyorum ki o kadar yavaş gidiyor. Onun üstüne yavaş gidersin şöyle kafana atarım. Aa, gittim yanlışlıkla atladım. Şu an çok komik anları bu, hemen buraya geçiyorum. O. What? Uy. İki tarafta da nasıl oluyor? Abi tepemde var bir de aşağımda var. Nasıl iş bu? Çok sinirlendim. Bu sefer yapacağım. Git lazercik. Ve yaptım. Hayır. Hayır. Gene düştüm. Ne kadar zor. Bu sefer yapacağım. Saçma sapan hareketlerle. Gittim orada boşluğa atladım ya. Oradaki boşluğu unuttum ben ya. Bu nasıl iş? Hayır. Hayır. Arkadaşlar Roblox'ta benim Robux'um var. Ay yani yok. Ama sizin varsa yorumlara yazın. İki şeyi de aynı anda yazın. Hadi. Oho! Ne biçim geçtim be. Gördünüz mü arkadaşlar? Hayır, hayır. Bu ikinci videom olduğu için gene çok heyecanlıyım. Ve konuşamıyorum bazen. O yüzden özür diliyorum. O kadar heyecanlıyım ki konuşamıyorum. Konuşmayı unuttum ya. Hayır, hayır, no, no, no. <laughs> Hayır. Ya Allah! O çok iyi. Merhaba. <laughs> Gittim atladım üzerine. Hayır, hayır. <laughs> Çok ucundaydı. Ben buraları da oynamıştım aslında. Ben burayı bitirdim. Yarısını falan elliye falan geldim ama en baştan başlattı galiba beni. Evet. O, o küçücük boşluktan nasıl düşebilirim ben? Hayır, en baştan mı? Aa! Delireceğim. O delireceğim dedim, gittim kaç metrelik şeyden attım. Metrelik değil de. Hayır. Çok korkuyorum. Oo evet. <laughs> Hayır. Neden? Ya bu nasıl iş? Gittim yanlışlıkla şeyin üstüne üstüne gittim. Merhaba, merhaba, merhaba. Gittim üstüne. O çok.